Belki şeyden alırız.
Arzu Hanım, tam şeyde bir saç var. Onu e, sağ tarafa. Evet.
E, ailede ve ailenin içindeki ve ona yakın insanlar olarak da hepimizin bir misyonu var. Hepimiz birbirimizle olan bağlantılarda ve e, hikayelerde hep bir mesaj veriyoruz. E, toplumsal bir mesaj veriyoruz. E, bu tabii iyi bir şey bir yerde, çünkü biz bir dizinin yanı sıra bir televizyon programı yapıyoruz. Televizyon programının içinde bir dizi yapıyoruz. Aynı zamanda dizinin içinde bir televizyon programı yapıyoruz. Bu ilk defa yapılan ve kullanılan bir şey. Ee, bu, bu modeli e, gerçekten hani biz yapmaya başladığımız zaman ya nasıl olacak falan diye düşünüyorduk. Fakat şimdilerde yani e, herkesin izleyip de ya ne kadar güzel bir şey bu. Ya İçinde e, her şeyi barındırıyor. O kadar özlediğimiz ve e, bize iyi gelen, bizi iyileştiren e, öyle noktalara değiniyorsunuz ki e, gerçekten çok ihtiyacımız varmış. Bayağı uzak kalmışız hep deniyor. E, bu hani gerçekten şu dönemdeki bu vurdulu kırdılı diziler, e, programlar, e, eğitim düzeyini e, tamamen hiçe sayan e, ve kötü ele, eleş, e, enerji ve elektrik veren işlerin yanında e, tabii ki bizim böyle bir şeye başlamamız insanlarda gerçekten çok keyifli, seyircide gerçekten çok keyifli dönüşlere neden oldu. E, bizim için de tabii ki e, çok büyük bir şans böyle bir şey yapmak.
Biraz geride kalırsanız ama kalktığınızda tekrar amorsunuz gelecek ama yüzünüzü görmüyorum. Gelsin mi kayıt?
Ee, aslında süreçte karakter kendini buluyor ve e, sıra dışı ve renkli bir karakter, karakter olduğunun farkındaydım baştan beri. Ee, aslında senaryolar geldikçe yönetmenimizle beraber ne yapabiliriz, nereyi daha nasıl parlatabiliriz, işte kostümde ne yapabiliriz, makyajda ne yapabiliriz. Hem dıştan hem içten e, karakteri olgunlaşmak üzerine çalıştık. Ve çok eğlenceli bir karakter çıktı. Ben çok sev, yani hepimiz çok seviyoruz Nur Hayat'ı. Başta bir yadırgadık. Hani gerçek dışı bir şey var gibi, e, hali var gibi ama değil, var hayatta böyle insanlar, onu da biliyoruz. Başta bir kafamız karıştı ama sonra kabul ettik. Böyle bir ailenin içine sızdı sonra Nur Hayat.
Menekşe. Ne güzel bebek bu.
Dizimiz e, format anlamında dünyada bir ilk diyebiliriz. Bunun sebebi de şu, aslında bir dramatik e, doku içerisinde hem konuk alıyoruz, kendi kimlikleriyle, reel kimlikleriyle birlikte ve bunlar üzerinden de bu dramatik yapı içerisinde e, bir taraftan keyifli bir sohbet gerçekleştirirken de e, ekran başındaki e, izleyici, izleyicilerimize de mümkün olduğunca e, bilgi verme amacı taşıyoruz ama bu e, direkt e, didaktik bir bilgi vermekten ziyade e, dediğim gibi dramatik yapı içerisinde bir e, doku uyumu sağlayarak bunu gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda dünyada bir ilk formatı e, gerçekleştiriyoruz. Sağ olsun T R T yönetimi bu konuda e, vizyoner davranıp böyle bir e, projenin hayata geçmesi konusunda yardımcı oldular. Biz de bunu şimdi realize ediyoruz. Çünkü evdeki düzen ve şey aksıyor.
Gayet güzel.